Söyleyeyim. Son organik ve biyolojik insanlar olabiliriz. Çünkü inanılmaz bir biyoteknoloji geliyor. Genetik oyun geliyor. Bu adamlar, açık söyleyeyim, tanrıcılık oynuyorlar. Bu adamlar tanrıcılık oynuyorlar. Şimdi ben üniversitemizde Sayın Başkan, Sayın Rektörümüz, Sayın Dekanımızın desteğiyle Harvard Üniversitesi'nden bir ders alıp koyduk. Din, ekonomi, kültür ve kalkınma diye. Dersi de ben veriyorum. Ve en çok katılım alan, seçmeli bir ders ama en çok üniversitede katılım alan bir ders. Öğrencim, kızım, oğlum bana soruyor, çocuklarım. Hocam bu insanlar, bunlar da vicdan yok mu? Bunları nasıl yapıyor? Kızım, oğlum.
Evet, benim aklımdaki soru da hep bu hocam.
Çünkü bu adamlar Allah inancı falan yok. İster Hristiyanlık anlamında, üçlü teslis anlamında, ister Yahudilik anlamında, ister İslam anlamında. Böyle bir Allah inancı yok bu adamlar. Bu adamlar şeytana tapıyor. Allah Hazreti Adem'i yarattığından beri biliyorsunuz Yüce Kur'an'a göre meleklere Adem'e, insana secde etmesini istedi Yüce Yaradan. Şeytan reddetti. İşte o tarihten bu tarihe Allah'ın izniyle şeytan adeta Allah'la savaşıyor. Ve bugün yeryüzünde eğer bir hak hukuk mu, şeytanın düzeni mi hakim dersek, şeytanın düzeni hakim. Çünkü bu adamlar şeytana tapıyorlar. Ve bu adamlar Allah'a haşa meydan okuyorlar. Yaptıkları bundan dolayı da adamların vicdanı falan yok. Böyle bir vicdanları yok. Böyle bir şey beklemeyin. Bu adamlar ee, Hitler denen manyak şöyle demişti. Allah'a dünyayı, Tanrı'ya dünyayı bomboş teslim edeceğim demişti. Bu manyaklar da aynısını söylüyor. Çünkü insansız bir dünya tasavvur ediyorlar. Bunlar insanlığı köleleştirmek istiyorlar. Zaten baktığımızda e, ne diyor insanlar? E, bugün baktığımızda insanlar e, Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler de Engizisyoncu Kardinal diye bir bölüm vardır. yirmi beş otuz sayfa. Lütfen beni seyreden bütün kardeşlerim Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşleri alıp okusunlar.
Okusunlar.
O Engizisyoncu Kardinal'de Engizisyoncu Kardinal Hazreti İsa'ya din dersi verir. Bugün de baktığımızda küresel elitler bütün semavi dinleri kenara iterek insanlara din dersi veriyorlar. Nitekim FETÖ denen namussuz böyle yapmadı mı? İşte Lego din, senkretik yani bağdaştırılmış din. Biraz paganizm, biraz Yahudilik, biraz Hristiyanlık, biraz İslam. E bunun da adını bulmuşlar zaten, varlıkta birlik diyorlar. E buna da e, okült çevreler, masonik çevrelerde Evrenin ulu mimarı diyor. İkisi aynı yerde kesişiyor zaten. Efendim tekamül, zaten ona da reenkarnasyon demişler. Efendim bu sefer paçayı kurtaramadığınız takdirde bir, bir dahaki dünyaya geldiğinizde belki Tanrı olarak dünyaya geleceksiniz diyor. Yani baktığınızda verizm dediğiniz, dataizm dediğiniz şu beş teknopoli şirketinin bizimle ilgili topladıklarında baktığınızda Silikon Vadisi, sinagoglar, çıktıları Talmud, çıktıları Talmud ve bu çıktılara bağlı inanç, herkes kendisinin tanrısı. Hoş geldin Homo Deus.
Hı hı.
Bu adamlar bunu yapmak istiyorlar. Bunun için ha, bunu ümitsiz mi olacağız? Hayır, ümitsiz olmayacağız ama ben burada mensup olduğum Türk milletinin seksen beş milyon kardeşime şunu söylüyorum. Ben bu milletin parasıyla okudum. Bu milletin parasıyla yurt dışında eğitim gördüm. Bu milletin parasıyla Leyli Meccan okullarda okudum. O zaman ben şuradan hareket ediyorum. Bu anlamda da Allah'ın peygamberi korkmamış. Devletimizin kurucusu Gazi Paşa korkmamış. Biz mi korkacağız Allah'ın aciz kulları? Ondan şöyle derim. Yüce Kur'an'da bir ayet vardır. Der ki biz ilmi ve imanı her isteyene, zenginliği ise istediğimize veririz. Ta ki sabredesiniz, çalışasınız ki Allah yoluna harcanmayan zenginlik ateşten gömlektir der. İşte burada eğer ben mensup olduğum Müslüman Türk milletinin parasıyla yurt içinde ve yurt dışında eğitim gördüysem, o zaman ben bu bilginin, bu bilimin zekatını mensup olduğum millete vermek zorundayım. O zaman bu zekatta bir, bir karış yer bile açık bırakmayın, ekin. Çünkü altın vuruş gıda ve su üzerinden gelecek. İki, korkutmak için söylemiyorum. Bilin, çünkü Hazreti Peygamber diyor ki düşmanın silahıyla silahlanınız. Bilirseniz mücadele edebilirsiniz. O zaman bir karış açık yer bırakmayın, ekin. İki, imkanınız olduğu ölçüde gram külçe altın alın koyun. Türk kadınının beş bin yıllık yatırım kıymetlisidir bu.
Gerçekten öyle.
Harvard mezunu değildir. İstanbul Aydın Üniversitesi mezunu değildir ama Türk kadını dünyanın en akıllı yatırımcısıdır. O zaman buna yatırım yapın. Çünkü çünkü yirmi yıl Fed'i, dünyanın para merkezini, Amerika'nın Merkez Bankası'nı ki bir kamu kuruluşu değil, özel şirkettir. Yöneten Alan Greenspan aynen şunu söyledi. yirmi yıl millete banknot, kağıt, beş para etmez kağıtları pazarladılar. Efendim C D O'sları, efendim faiz swap dediğimiz takasları, üç kağıtları pazarladılar. iki bin on yedi yılında People dergisine bir mülakat verdi. Diyor ki nihayetinde bir tek para vardır, altın.
Bunu ben söylemiyorum, ben aktarıyorum. Hı hı. Ama ben de analiz ediyorum. Niye? Allah külden cüz akıl vermiş bana. Ve ben bu aklı mensup olduğum milletin parasıyla yurt içinde yurt dışında geliştirdim. Ama öğrendiğim bir şeyi söyleyeyim. on binden fazla kitap okuduktan sonra yirmi bir kitap, yirmisi basıldı. Biri yolda birkaç ay içinde basılıyor. Onu da söyleyeyim. Mahşerin dört atlısı ve sanal para, sentetik insan Legodin geliyor. Detaylarını anlatacağım. Artı binden fazla makale, akademik, aktüel makale. Sizler davet ettiğiniz dört yüze yakın televizyon programı. Binden fazla konferanstan sonra öğrendiğim, öğrendiğim bir şey var. Hiçbir şey bilmediğim. O zaman bildiklerimi siz davet ettikçe ben Türk milletine anlatıyorum. Çünkü ben bu millete borçluyum. Adam olan adam, ben doktor oldum, doçent oldum, profesör oldum, mühendis oldum. Yok kardeşim, hiçbirimiz Türk milletinden daha büyük değiliz. O zaman bu millete hizmet etmek zorundayız.
Ne güzel hocam.
Çünkü,
Siz mesela beyin göçü de yapmamışsınız. En büyük problemlerden biri o. Ee, ben çok üzülüyorum mesela. Çok eğitimli kişilerin e, ülkemizin dışında e, bunu değerlendiriyor olmasına. Çünkü en büyük kayıp bence bu.
çünkü bakınız, İslam ülkelerinin, biz de Müslümanız. En büyük problemi eğitim falan yok. Maalesef bizde de eğitim çökmüş vaziyette. Bunu mutlaka, bunu mutlaka iktidar, muhalefet el birliğiyle eğitimi yeni bir yapıya kavuşturmak durumundalar. Hem de nereden biliyor musunuz? Ana sınıfından doktoraya kadar. Böyle bir eğitim falan olmaz kardeşim. İki, buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bilim kurulu ne derse desin lütfen üniversiteler ve okulları kapatmayın. Kapatmayın Sayın Cumhurbaşkanım. Yoksa Türk milleti çökecek. Yok böyle bir eğitim. Zaten ama Education Take diye on yıldır Google ve Facebook bunun için çalışıyor. on yıldır çalışıyorlar bunun için. Uzaktan eğitim. Çünkü mankurtlar yetiştirmek istiyorlar. Düşünen, sorgulayan öğrenci istemiyorlar. Üç sömestrdir hiçbir öğrencimin yüzünü görmedim. Uzaktan ve öğrencimin yüzde doksan dokuzu geçti. Çünkü öğrencinin potansiyelini bilmiyorum, yüzünü görmüyorum. Onun için ben Sayın Cumhurbaşkanımızdan istirham ediyorum.
Evet, inşallah bu dönem kapanmayacak.
Milli Eğitim Bakanımızdan istirham ediyorum.
Çok güzel önlemler alındı çünkü.
Lütfen okulları kapatmayın. Kapatmayın. Çünkü bu, bu hadisenin Covid on dokuzun en önemli unsurlarından biri milli ulus devletlere aciz duruma düşürmektir. İkincisi, defaatle söyledim, bir kez daha söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na arz edeyim buradan. Ben bir ekonomi ve finans uzmanıyım. Ve bu işin hem masanın bu tarafında Türkiye'nin en büyük holdinglerinde hem akademide yaptım. Hem yurt dışında hem vatanımda yaptım. Bir günlük kapatma, bir günlük kapatma Türkiye'ye, Türk ekonomisine resmi gayri resmi bir milyar dolara patlıyor. Bu Kapatmalarla şu anda on iki milyon insan büyük sıkıntıda. Zaten Rus devletleri yıkmak istiyorlar. Bizi perişan etmek istiyorlar. Eğitimi çökerttiniz, işsizi patlattınız. O zaman iç barış bozuldu.
Evet ama hocam tabii şey, Covid'de şöyle bir şey vardı. Bütün dünya eş zamanlı bunları yaptı. Bu çok bizim ülkemizin e, özelinde bir şey değildi aslında.
Kapatmayan yerler. Mesela Texas asla kapatmadı. Florida asla kapatmadı. Pek çok ülke kapatmadı. Ama bunun aşkıyla yanıp tutuşanlar da var. Artı kapatmanın önlenmediği de görüldü. Peki ben bir soru soruyorum. Dediğim gibi aşı karşıtı değilim. İsteyen gitsin olsun iste. Olana da saygılıyım, olmayana da saygılıyım. Ama bu ülkede Sayın Sağlık Bakanı söylüyor ki yetişkinlerin yüzde altmış altmış beşi aşılandı. Değil mi? Aşılandı. Peki vaka niye geçen seneden daha fazla? Soru.
E çünkü hani açıldık, e, birazcık daha normalleşme süreci e, gerçekleşti. Yaz dönemi biraz daha maskelerimiz çıktı.
Bakınız. Şimdi bu iş aşıyla bunu her gün geçenlerde bir bilim kurulundan mensubu profesör arkadaş yazmış. Hocam son günleri bir Amerika ile değerlendirme yaptın mı? Yaptım. Çünkü her gün Amerika'daki hoca arkadaşlarımla konuşuyorum. Virologlarla konuşuyorum. Genetikçilerle konuşuyorum. Yani tıp doktorlar, ailemde de zaten elli tane bu işleri yapan bay bayan hekim var, genetik mühendisi var, tıp mühendisi var. Yani aile, ben işin meselenin sağlık ekonomisi boyutuyla ki hı hı. Biyopolitik savaşlar. Bu biyopolitik savaşları sekiz yıl önce yazdığımda, üç yıl önce kitabı revize ettim. Orada görebilirler. Bir virüsle insanlığın tarumar edileceğini yazdım. Gıda ve suyla insanlığın perişan edileceğini yazdım. Sevgili Nilüfer kardeşim, bir şey söyleyeyim. Tarihte küresel medeniyet beş kez çöktü. İki sebebi vardır. Gıda ve su zincirine ulaşımın kopması, hı hı. bunlara bağlı küresel ve bölgesel göç. Bu anlamda Suriyelilerin bize gelmesi. Elbette baktık Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği gibi biz elli milyar dolar ki şu anda yetmiş milyar doların üzerinde Afganistan'dan. Şimdi Amerika ya yıllarca yirmi yıl Afganistan'da bir sürü insan uşaklık etti. Ama Alman, şey, Amerikan Dışişleri Bakanlığı diyor ki biz ancak elli binini alırız. O Air Force One, şey, Amerikan Hava Kuvvetleri'nin uçaklarına Kabil Havaalanı'ndan bindirdiler. Adamlar Uganda'ya indirdiler. Amerika'ya da indirmediler. Evet, Uganda'ya indirdiler. Peki Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği rakamı kullanayım. Türkiye'ye üç yüz binini kakaladılar. Ne oluyoruz ya? Bu bir din kardeşliği falan değil. Bu Türkiye'nin milli bekası, milli güvenliği meselesi. Türkiye ayakta kalır ise dindaşlarına, soydaşlarına yardım edebilir. Türkiye çöker ise bunlara yardım edebilecek kimse falan yok. Arap ülkeleri mi? Hepsini gezdim. Zavallının teki. Zavallının teki hepsi.
Fas, Tunus, Cezayir'i dört yüz yıl idare ettik. Kimsenin burnunu kanatmadık. Türkçe öğrenin diye biz baskı bile yapmadık. Fransızlar geldi kırk elli yıl orayı işgal etti. Oradaki kimliksizliği bir göreceksiniz. Üzüldüm. Üzüldüm. Çok üzüldüm. Ya dedim bir Müslüman bu, bu kadar nasıl kimlik aşınmasına uğrayabilir dedim. Aynı şeyi Dubai'de, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Suudi Arabistan'da, oralarda da görüyorsunuz. Yani olay şu. Müslümanlar ayakta kalacak ise bunun yolu Müslüman Türk milletinin yeni bir Türk İslam medeniyeti kurmasında. Bunun yolu da imanın yanına aklı. yedi yüz ayette Kur'an'da siz aklınıza danışmaz mısınız meal hüküm var. Bu aklı kullanacağız. Bilim ve teknoloji. O zaman ne yaparız biliyor musunuz? Nilüfer Hanım. Fark etmek gerekir. Fark etmek için bilmek gerekir. Bilmek için okumak gerekir. Hoş geldin Kur'an'ın ilk ayeti, oku ayeti.